Ulusal egemenlik öyle bir ışıktır ki, onun karşısında zincirler erir, taç ve tahtlar batar yok olur.
Ulusal egemenlik, ulusun namusu, onuru ve şerefidir.
Özgürlüğün de, eşitliğin de, adaletin de dayanağı ulusal egemenliktir.
Bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur, hiçbir makam yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır. O da milli egemenliktir. Yalnız bir makam vardır. O da milletin kalbi, vicdanı ve mevcudiyetidir.
Milli emeller, milli irade yalnız bir şahsın düşünmesinden değil, bütün millet fertlerinin arzularının, emellerinin bileşkesinden ibarettir.
Büyük Millet Meclisi, Türk milletinin asırlar süren aramalarının özeti ve onun bizzat kendisini idare etmek şuurunun canlı bir timsalidir.
Yeni Türkiye hükûmetinin öz cevheri millî hakimiyettir. Egemenlik, kayıtsız şartsız milletindir.